Cumhuriyetimizin, Türkiye'mizin temellerini
Akgül'ü iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı mesajı için kürsüye davet ediyorum.
Sevgili öğrenciler, çok kıymetli veliler, hanımefendiler, beyefendiler, iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılının hayırlı ve uğurlu olmasını tüm öğrencilerimize, velilerimize temenni ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, sevgili çocuklar, biz de özledik, siz de özlediniz. Böyle törenleri, beraber olmayı, Covid nedeniyle ayrı kaldık, bir araya gelemedik ama inşallah bugünden itibaren gerek eğitimde, gerek diğer programlarda inşallah beraber olacağız. Sizlerden istirhamımız maske mesafe kurallarına uyalım. Tekrar kapanma olmasın. Çünkü ikinci bir kapanmaya tahammülümüz olmaz. Sizlerin okullarınızı ne kadar özlediğinizi, öğretmenlerinizi ne kadar özlediğinizi çok iyi anlıyorum. Çünkü bizler de sizler gibiyken okuldan ayrı kaldığımızda yaz tatilinde bir an önce tatil bitsin de okulumuza başlayalım diye heyecanlanırdık. Yaklaşık bir buçuk yıldır bu sıkıntıyı hep beraber yaşadık. İnşallah bundan sonra böyle bir sıkıntı yaşamayız diyorum. Kurallara dikkat edelim. Hep beraber iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yılın hayırlara, hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Çok kıymetli öğrencilerimize, değerli öğretmenlerimize başarılar diliyorum. İnşallah bizler belediye olarak, kamu olarak her zaman yanınızdayız. En ufak bir sıkıntıda, herhangi bir aksaklıkta, eksiklikte sizinle olmaya, beraber olmaya buradan söz veriyoruz. Sizlere düşen de sadece çocuklar çok çalışmak, çok çalışmak, çok çalışmak. Tekrar eğitim öğretim yılının hayırlı olmasını temenni ediyor. Tüm çocuklarımızın gözlerinden öpüyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Sevgili öğretmenim, günaydın size. Sevgili kardeşlerim. Okula başladık, okula başladık, okula başladık.
Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Samsun Salı Pazarı'nın en tatlı adresi Tatlı Center. Tulumba, su böreği, şöbiyet, kadayıf, sarı burma. Aklınıza gelen bütün lezzetler burada. İmalattan halka, kaliteyi ucuza alın, lezzetin tadını çıkarın. Bereket Mahallesi, Çarşamba Caddesi, Salıpazarı, Samsun. Aradığınız tatlı lezzetler burada.